Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size iki tane köpeğim var. Size tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burada Fofo adında bir tane köpeğim var. Tasmasında Fofo yazıyor. Bakın. Fofo. Bunu LC Waikiki'den almıştık. Bakın tasması var. Böyle evin içinde gezdiriyorum. Bu aslında bir çanta arkadaşlar. Bakın şurada fermuar var. İçine isterseniz bir şeyler koyabiliyorum. Ama arkadaşlar çok koyarsam patlar. Çünkü yani bu pamuk yani arkadaşlar patlar. Öyle kumaşlar gibi değil yani. Pamuk arkadaşlar. Evet. Burada da bir tane pamuk var. Bunun adı Fofo'du. Bunun adı Pamuk. Bir tane çok minik bir köpeğim var. Şöyle bunun evi var. Fofo'nun evi yok sadece. Şöyle açayım. Bakın. Şunları çıkartayım. İhtiyacımız olmayan şeyler. Şunu çıkartalım. Tamam. Evet. Çok tatlış bir köpeğim var burada. Bunun adı Pamuk, evet. Pamuk arkadaşlar. Bunun adını Pamuk koydum. Av, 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 av. Ne diyor biliyor musunuz? Merhabalar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum diyor arkadaşlar. Onun burada tarağı var. Böyle istersen tarayabiliyorum. Arkadaşlar. Burada kemiği var. Tabi bu gerçek kemik değil.
Parası kaldı, ben yapacak benim yapacak bir şey yok artık telefon artık yani.
Şöyle gerçek kemik değil. Burada mama kabı var arkadaşlar.
Ben uğraşamayacağım artık onlarla yaşadıkları için.
Bakın. Böyle.
Taş olsun taş olsun anlarken yani.
Bazen su koyuyorum. Tabi gerçek değil.
Onlardan bir param şeylendi de kaldırın verin onlar belki gelecekler.
Böyle boş oluyor. Şakacık su varmış gibi yapıyorum. Bazen de o işte oyuncak kemiği koyuyorum. Yiyor öyle.
Ya da böyle gitmezler yani.
Ve burada makası var. Tabi bu kesmiyor makas.
Ne bileyim ben artık.
Bakın. Saç kesmiyor yani.
Ama parası babaları. Te babalarını gitsin babaları, te analarını sorarsa İsterse bu kadar evi satsınlar, hiç umurumda değil bu tek ben artık yani.
Oyuncak makas. Yani.
Zaten anamın zor aldı evi satsın onu da yesin.
Evet.
Sen araban mı peşin 3 milyon fazla versin arabaya.
İşte bir tane ve videom bu kadardı arkadaşlar.
Alsın. Ne yapacak bana ne yapsın?
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Gerekirse da gerekir.
Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Sabır ettiğini şükür etsin ben onu öperken geliyorsa evde gönderirse bakacağım artık.
Bu videoya 28 like gelsin. Bir dahaki videoda bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Fofa sen de bay bay de. Bay bay.